Super Size Me. <laughs> Şişir Beni. Bunu ben yıllar evvel izlemiştim. Ama yani bayağı oluyor. Ya adam hatırladığım kadarıyla üç öğün bu işte menülerden yiyordu. üç öğün. Patates kızartması, hamburger, işte böyle içeceği falan. Ve ne kadar süreli yaptığını net hatırlamıyorum ama dedim çok oluyor izleyeli. Sanırım bir ay boyunca yiyordu. Yani bayağı sürüyordu. Kendisini denek olarak kullanmış ve inanılmaz derecede sağlıksal anlamda bir çöküntüye uğradı vücudu. Karnı yağlandı falan. Bayağı bir etkisi oldu. Kötü manada. <laughs> İkincisini çekmişler. İkincisini seyretmedim. Seyredeceğim. Yani bu hafta sonu izleyebilirsiniz efendim. İkisini peş peşe. I M D B'si çok iyi her ikisinin de bu arada. yedinin üzerinde. Birincisi iki bin dörtte e, yayınlanıyor. İkincisi de iki bin on yedide yayınlanmış efendim. Evet. Yani burada da ne yapmış artık? Şimdi zaten kim, kim üç öğün yer ki yani bunları? Ay ama çok güzel mi? Çok güzel. Ben çok beğeniyorum, çok seviyorum. Ama sürekli yemiyorum yani. Canım çektiğinde bazen yiyorum. Hani yok, bazen sıklığında bile değil aslında. Nadir diyebilirim. Böyle fast food bu şekilde yediğim şeyler. Çok, çok önceden çok yiyordum ama. Fast food tarzı şeyleri, işte ekmek arası o şeylerden çok yiyordum. Yani sırf hamburger değil. Hani bu yengen tarzı şeyler var ya, onlardan inanılmaz derecede çok yiyordum ve çok fazla kilo aldıran şeyler bunlar. Çok yersen. Yani. <laughs> Ama arada insan yiyebilir yani bunları. Öyle işte. Bizim, ben her zaman söylüyorum, bizim ev yemeklerimiz, e, tencere yemeklerimiz muazzam. Yap, yemeğini yap, onları ye yani. Hani genel itibariyle evinde tenceren pişsin, tenceren kaynasın. Ee, ama insan böyle sıkılıyorsun. Bazen sürekli sulu yemek yediğin zaman sıkılıyorsun. Diyorsun ki biraz da kuru şeyler yiyeyim. Yani. E ama o zaman nasıl yapabilirsin? Izgara yapabilirsin. Izgara tarzı şeyler yapabilirsin. Yani bunlara, bu tarz fast food'a gömülmek değil olay ama e, arada insanın canı çekiyor yani. Ben bir de şey, bunun kültürünü seviyorum. Hani böyle oturuyorsun işte, e, içeceğinin o, e, o bardağı bile çok güzel yani, onun içeceğinin o bardağı bile. Yani ayrı bir kültür bu. Yani çok hoşuna gidiyor o şekilde yemek. Patates işte, o çeki, o nuggetlar falan. Yani <laughs> arada yenir ya. Allah Allah. Çok olmamak kaydıyla, o araları çok yapmamak kaydıyla. Evet, o araları çok yapmamak kaydıyla yenebilir yani, hayret bir şey. Evet. E tabii şimdi bunların içerisine ne koyuyorlar bilmiyoruz. Yani o etin içinde tam olarak ne var?
Ondan sonra e, ekmekte işte o nugget makıt onlarda tam olarak ne koyuyorlar? Çünkü tat anlamında çok farklı oluyor. McDonald's'ın özellikle. Burger King'i de severim ben. Ee, çok farklı oluyor yani. Ya çok güzel oluyor ya. Allah Allah. <laughs> Yani evet, o araları sık yapmamak kaydıyla e, yenebilir yani bunlar ama tabii ki e, bunu bir yaşam biçimine dönüştürürseniz e, sağlıksal anlamda kesinlikle bir çöküntüye uğrarsınız yani. O açık net damarlarınız da kana verir. Ondan sonra adli. Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Evet. Tahtalıköy'e gidiyorum. Evet. <laughs> Allah korusun.